Hüsmen, Lor köyündeki Sadık'ı tanır mısın lan?
Sadık mı?
Hani onunla beraber okumaya gitmiştik.
Sadık emmi mi? He ya, bildim şimdik.
Ha, bir bacısı vardı ya, İklima diye.
Bilmem mi ki Mıstık emmi? Bir Almancıya verdiler.
Ne dedin?
Evlenmiş Mıstık emmi, öyle dediler.
Biricik yavrum benim. <laughs> Seni seni seni. Güzel kızım. Güzel kızım benim. Bir tanem.
İklima?
Abi! Abicim!
Canım kardeşim benim.
Demek döndün ha. Gözlerime inanamıyorum. 3 yıldır öyle özlemiştim ki seni. Ne o? Birbirinizi tanıyor musunuz yoksa? Gelsene Şefik. Bak merak eder dururdun abimi. Abim gelmiş işte.
Merhaba Sadık. Hoş geldin.
Gel. Gel benim gülüm. Gel benim canım, gel gülüm, gel. Al dayısı, yeğenin bak nasıl kocaman olmuş.
Neyse, benim hemen gitmem lazım.
Abi!
Sadece bir görmek istemiştim İklima, o kadar.
Peki neden böyle davranıyorsunuz? Ne var aranızda? Nereden tanıyorsunuz birbirinizi?
Sen çocuğu alıp eve dönebilir misin İklima?
Dönerim ama...
Hadi öyleyse. Kaygılanma. Onu alır gelirim eve. Seninle konuşmam lazım.
Gel. Sen de iç. Bu pınarı özlemişsindir. Çocukluğun buralarda geçmiş olmalı.
Ne anlatacaksan anlat. Sabrımı taşırıyorsun.
Cıvıl cıvıl kuşlar. Renk renk. Desen desen yapraklar. Berrak bir pınar. Çiçekler. Gökyüzü. Sonsuzluk.
Benimle alay etmeye mi geldin?
Bunlar gerçekten sana bir şey anlatmıyor mu Sadık?
Masal dinlemeye niyetim yok.
Masal ha? Ne güzel de mahkum ediyorsun. Bütün bu güzellikler bizim için Sadık. Bütün bu yaratılmışlar bizim için. Kimiz biz? Kim? İnsan ne demek? El mi? Ayak mı? Göz mü? Ne demek insan? Her şey. Ama her şey bir gün bitecek. Fakat bitmeyen bir şey olmalı Sadık. Bitmeyen, tükenmeyen, ölmeyen.
Anlaşılan görmeyeli çok değişmişsin.
Öleceğiz bir gün. Ya kör bir kurşunla, ya hücrelerde çürüyerek, ya da rahat döşeklerde. Öleceğiz. Aman Allah'ım! Öleceksek neden yaşıyoruz? Kim yaşatıyor bizi? Neden yaşatıyor? Öleceğiz Sadık. <laughs> Bir gün öleceğiz. Tıpkı İklima gibi.
Ne demek istiyorsun? Sana söyledim, ne demek istiyorsun alçak herif? Ne demek iklima gibi?
İklima akciğer kanseri. Almanya'da göstermediğim doktor kalmadı. Çaresiz. Kurtuluş yok. Bari köye götür, açık havada yaşasın dediler.
Zavallı bacım. Senin bir hain, bir kalleş olduğunu bilseydi kanar mıydı?
Ben kimseyi kandırmadım Sadık. Kimseye de ihanet etmedim. Hep doğru olanı yapmaya çalıştım. İleride sen de anlayacaksın bunu. Bizim dışımızda da nice dünyalar olduğunu anlayacaksın.
Ne o kız? Niye hemen döndün geri? Sadık'ı görmedin mi yoksa? O canım benim, canım canım.
Gördüm, gördüm ama Şefik'le daha önce tanışıyorlarmış.
Ha. Ah, sahi mi kız?
Bir şaşırdılar ki birbirlerini görünce.
Ah, o canım, canım benim.
<laughs> Dur şu çocuğu yatırayım da geleyim.
Olur, hadi, hadi.
Uykusu var da.
Bitmeyeni, tükenmeyeni, ölmeyeni keşfetmek ister misin Sadık? Gel de bir an olsun içimize dalalım. Gerçek yüzlerimizi arayalım. Şu et parçasının, şu kemik parçasının ötesindeki yüzlerimizi.